Merhaba, ben Mimar Şule Ertürk. Sokak hayvanlarını göz ardı etmeyip bu konuda fedakar çalışmalar yapan Kemer'in Kadınları grubuna desteğimiz sonsuz. Sizin de çorbada tuzunuz olsun.
Merhabalar efendim, ben Furkan Dede. Kemer'in kadınları yine güzel şeyler başarıyormuş. Biz de İstanbul'dan onlara desteklerimizi iletiyoruz.
Kemer kadınlarının sosyal sorumluluk projelerinde etkin bir şekilde var olmalarını gerçekten çok tebrik ediyorum ve her zaman yanlarında olduğumu belirtmek istiyorum. Tekrar tebrikler.
Merhaba, ben Serpil Nur. Kemer'in bu güzel manzarası eşliğinde Kemer'in kadınlarını yaptıkları işlerden dolayı kutluyor. Onlara sonsuz desteğimi veriyorum.
Herkese merhaba, ben Murat Evgin. Kemer'in Kadınları grubuna başarılar diliyorum ve yaptıklarınızı takdirle izliyorum.
Selamlar, ben Kader Karakaş, Antalya Kemerli tüm kadınlarımıza sevgiler, saygılar gönderiyorum. Ee, Allah nasip ederse bundan sonraki yapacağımız tüm etkinliklerde sizlerle birlikte olmayı umut ediyorum. Hoşça kalın.
Merhaba, ben Türkiye şampiyonu milli sporcu Murat Sağlam. Kemer kadınları çok güzel projeler, çok güzel çalışmalar yapıyorlar. Ben de Kemer kadınlarını destekliyorum. Başarıların devamını diliyorum.
Biz Kemer'in kadınlarını destekliyoruz.
Evsiz kalmak, aç kalmak hiçbir canlının kendi tercihi değildir. Eğer siz de çorbada tuzum olsun diyorsanız bir bakın derim.
Kemer'in saygıdeğer hanımefendilerine en içten saygılarımı ve sevgilerimi yolluyorum. En kısa zamanda görüşmek ümidiyle diyorum.
İnsan kendisinden başkalarını düşündükçe insan olabiliyor. Kemer'in kadınlarının bu kıymetli gayretine hepimizin ilgi göstermesi icap eder. Canım hayvanlar, çok yaşasınlar.
Kemer'in kadınlarını, sokak hayvanlarına vermiş oldukları destekten ötürü, aynı zamanda ihtiyaç sahiplerine yapmış oldukları yardımlardan ötürü, yapmış oldukları bütün faaliyetler için tebrik ediyorum. Kemer'in kadınlarının önünde eğiliyorum. Yaptıklarınızı destekliyorum. Yaptıklarınız için size teşekkür ediyorum. Harikasınız. Ben de sizi destekliyorum. Her zaman yanınızdayım. Ne zaman isterseniz.
Merhaba, ben Lara. Kemer'in kadınlarını, sokak hayvanlarına ve ihtiyaç sahiplerine el uzatılan projelerde faaliyet gösterdiklerinden dolayı kutluyorum ve destekliyorum.